Bizi takip eden cümle dostlara sağlıklı günler dileklerimle merhaba diyor. Cümlenizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Bu videoda yine geleceğimiz olan sevgili gençlerimize hitap etmek istiyorum. Onları çok seviyorum. Onların gelecekleriyle ilgili çok büyük umutlar taşıyorum. Sevgili gençler, yine size hayatımın bir kesitinden bahsederek oradan dersler çıkarmanızı temenni ediyorum. Keşke gençlerimizin hepsi kendilerinden önce yaşamış olan kuşakların nasıl bir hayat serüvenleri olduğunu bilseler, öğrenseler ve ondan sonra kendi hayat rotalarını belirleseler. Bunu çok çok istiyorum. Önemsiyorum. Ben Rize'nin Güneysu ilçesinin Kıble Dağı köyünde dünyaya geldim 1950 senesinde. 7 yaşına kadar camide Kur'an dersleri aldım. Bizim zamanımızda bugünkü Kur'an derslerine giden öğrencilerin elinde olan Elif Ba dediğimiz kitapçıklar yoktu. Kızıl ağaçlardan yapılmış olan tahtaların üzerinde Hoca Efendi'nin yazmış olduğu Elif Ba tahtasından derslerimizi alırdık. Bir sonraki derse geçince o kızıl ağaçtan yapılmış olan Elifba tahtası dediğimiz tahtalar camla kazındıktan sonra mürekkepli kalemle yeni dersimizi hocamız yine o tahtanın üzerine yazardı. İlk yıllarımız böyle geçti. Daha sonra Kur'an'a çıktığımda rahmetli babam evimizde bulunan birkaç tane Kur'an-ı Kerim'den en yenisini bana verdiler ve Kur'an derslerim başladı. 3,5 yaprağa kadar çıkmıştım. Yani her cüz başından 3,5 yaprak Kur'an-ı Kerim ezberlemiştim. Hafızlık yolunda yol alıyordum. Rahmetli babam din adamı olmamı çok istiyordu. Çok arzu ediyordu. Allah rahmet eylesin. Fakat okullu çocukları görünce, Ben de okullu olmak istedim ve babama diyemedim ama rahmetli anneme bu arzumu ifade ettim. Annem bu konuyu rahmetli babamla görüştü. Bu çocuk yarın askere gidecek. Okuma yazma bilmezse askere nasıl gider deyince babam rahmetli anneme, hatun haklısın, bu çocuğu okula verelim. Hem Kur'an derslerine devam etsin hem de okula gitsin diye bir karar aldı. Ve bunun üzerine okula gittim. Allah razı olsun. O yıllarda çok değerli öğretmenlerimiz vardı. Hepsini saygıyla, rahmetle anıyorum. 5. sınıfa geldiğim zaman Manisa'nın Salihli ilçesinden Hasan Aktaş isimli bir öğretmenimiz vardı. Bu öğretmenim beni özel olarak çalıştırarak öğretmen okulları yatılı sınavına hazırladılar. Babamın haberi yok. Ve sınavlara babamdan gizli bir şekilde girdim. Kazandım. Kars'a gitmeye, Kars iline, okulumuzun bulunduğu Kars Cilavuz Öğretmen Okulu'na gitmenin zamanı geldiğinde öğretmenim, babam biraz sert bir insandı. Öğretmenim babama meseleyi açamadı ama rahmetli Hayrullah ağabeyime konuyu açtı. Rahmetli Hayrullah ağabeyim de deli dolu bir insan. Tamam dedi, ben götürürüm Kars'a dedi. Ve rahmetli abim Erzurum'a kadar eski bir araçla gittik. Oradan trene binerek Kars'a geçtik. Kars'tan da yine birkaç saat bekledikten sonra yine eski bir otobüsle Cilavuz Öğretmen Okulu'na gittik. Orada <clears throat> bir gece, mülakat öncesi bir gece okulumuzun öğrenci yatakhanelerinden bir tanesine misafir ettiler bizi. Çok heyecanlıydım. Acaba kazanabilecek miydim bu okulu? Okulumuzun bulunduğu mekan rahmetli Kazım Karabekir Paşa'nın askeri kışlalarından oluşan binalardan meydana geliyordu. Çok kalın duvarlı ve 7-8 taneye yakın bina vardı. Yemekhanesi vardı, yatakhaneleri vardı.
Okulun araçlarının traktörleri vardı okulun. Onların bulunduğu garajlar vardı. Derslikler vardı. Kocaman geniş bir alan. Etrafı da tel örgülerle çevrilmiş. Kapılarında nöbetçi olan bir okul. Sabah oldu. Heyecanlı bir şekilde mülakat olunan noktaya gittik. Yine bir iki saat bekledikten sonra sıra bana gelmişti. Mülakat odasına girdim. Girdim ama çok utandım. Yerlerde halılar vardı. Camiden, medreseden gelen bir çocuk olduğum için mescide halıların üzerine ayakkabıyla basılmaz düşüncesiyle ayağımdaki kara lastik dediğimiz Trabzon lastiklerini çıkarttım. Ama çoraplarımın burunlarının yarısı yok. Çoraplarım eski. Ayaklarım da çok perişan bir şekilde kokuyor. Mahcup oldum. Terledim, utandım. Halen sağdır, hayattadır, Allah ömür versin. Gülcan Kuzik isimli bir bayan öğretmen beni görünce o mahcubiyetimi anladı. <clears throat> Yerinden kalkarak işte benim öğretmen adayım dedi. Benim o kirli terli suratımı öptükten sonra rahat ol evladım, bir daha buralara girerken ayaklarını çıkarmayacaksın, burası cami değil diye beni uyardı. Ve mülakattan da kazandı. Başarılı bir çocuktum. Duygulandım. Evet, 1968-69 senelerinde beni Rize'nin o dağ köyünün başında gelip bulan o devleti saygıyla yad ediyorum. Torpilim yoktu. Sırtımı dayayacağım insan da yoktu. Ama o devlet beni o günün şartlarında Rize'nin Kıble Dağı köyünden geldi, buldu, aldı. Kars Cilavuz Öğretmen Okulu'na götürdü. Benim gibi yüzlerce Anadolu çocuğunu değişik illerden orada bir araya getirdiler. Kardeş yaptılar bizi. Bazen öfkeleniyorum sevgili gençler. O geçmişe her gün söven, bugünü şirin göstermek için, daha doğrusu sizi ayartmak için bir sürü yalanlar üreten <clears throat> Bu devletin geçmişine lanet okuyan had bilmezleri hatırlayınca duygulandım. Evet, torpilim yoktu benim. O yıllarda soruları çalıp yandaşlarına verenler de yoktu sevgili gençler. O devletin önünde saygıyla şu anda huşu içinde eğiliyorum. Sevgili gençler, Trabzon ayakkabısı dediğimiz siyah lastikle, kara lastikle öğretmen okuluna gittim. Zannediyorum bir hafta içerisinde bize yepyeni elbiseler, kışlık paltolar, Sümerbank'ın o cicili bicili ayakkabılarını, kravat nedir bilmezdim kravat, iç çamaşırı, her şeyimizi verdiler. Bambaşka bir çocuğa dönüşmüştük. Evet gençler, duygusallığımı bağışlayın. Çünkü ilk tanıştığımız arkadaşlarım aklıma geldi. 52 sene sonra arkadaşlarımızın 300'e yakınıyla Aydın'da buluştuk. O çocukların hepsi benim gibi dede, nine olmuşlar. Sarılıp kucaklaştık, ağlaştık. Çünkü 5 sene aynı yemekhanede, aynı sıralarda oturup, masalarda oturup yemek yedik, kahvaltı yaptık. Günde 3 öğün yemek yedik. Aynı sıralarda oturduk, derse girdik, etüt yaptık. Aynı bahçelerde koştuk, oynaştık. Aynı banklarda saatlerce beraber oturduk. Yatılı okullar bir başkadır sevgili gençler. Oradaki kardeşlik hukuku bir başkadır. Arkadaşlığın çok ötesinde bir hukuk vardır. Evet sevgili gençler, 5 yıl orada kaldım. Esasen 6 seneydi okulumuz ama ben 5. sınıfta sürgüne gittim. Bolu Öğretmen Okulu'na sürgüne gittim. Çok üzülmüştüm. Küçük yaşlarda tanıştığımız arkadaşlarımızdan kopmak, ayrılmak bana çok ağır gelmişti. Bolu'ya gittim.
<coughs> Bolu Öğretmen Okulu'nda çok enteresandır. Kars'tan yine sürgün giden, beni hiç sevmeyen, aşırı solcu bir öğretmenimizle tekrar karşılaştık. İlk derste, "O Seyfullah, ne oldu? Çok Tanrı kurban mı istedi? Kan mı istedi seni kurban ettiler?" diyerek alay etti ve ben sınıfı terk ettim. Ölmüştür, Allah rahmet eylesin hocamıza. O yıllarda maalesef böyle bir ideolojik taassup vardı. Ve 2 sene üst üste eğitim psikolojisi dersinden beni sınıfta bırakarak yatılılık hakkımı kaybettim, okuldan kovuldum. Bir sene boşta kaldım. Daha sonra Rize'ye geldim. Yine öğretmen okulu vardı ama gündüzde okumak zorundaydım. Ailemin durumu da hiç iyi değildi. Ama ara günlerde çalışarak okulumu bitirmek zorundaydım. Fakat burada da sıkıntılar yaşadım. Okul müdürü olan, o da rahmetli olmuştur. Beni kaydetmek istemediler. Çünkü tanınıyorduk, biliniyorduk. O yıllarda ülkücüleri pek sevmiyorlardı. Ama ben bir yolunu bulup biraz da delicesine davranarak müdürü ikna etmiştim ve okula kaydoldum. Ve 2 senede Rize'de öğretmen okulunda okuduktan sonra öğretmen okullarının son mezunlarındanım ben. 1975 senesinde öğretmen okulları kapatıldı zaten. Türk Milli Eğitimine en büyük darbe vuruldu o yıllarda sevgili gençler. Size bunları anlatıyorum. Geçmişi bilin. Geçmiş kuşakların neler yaşadığını öğrenin ve ona göre hayat stratejinizi, yolunuzu seçin. O günlerde bizi tehdit eden tehlikeler, sevgili gençler, sizleri de tehdit ediyor. Sizin için de sıkıntıları var. Ama siz aklınızla, sabrınızla, çalışkanlığınızla o badireleri de aşacaksınız. Ben size güveniyorum. Ben size inanıyorum. Sevgili gençler, bayağı bir duygulandım. Çocukluk yıllarımı hatırladım. Ama amacım sizlere kendi hayatımdan bir kesit sunarak bir takım mesajlar vermektir. Şu cümlemi lütfen unutmayın. Bir devlet düşünün.
Yıllar önce Rize'nin dağının başından şu anda dinlediğiniz bu insanı çocuk bir yaşta geliyor, buluyor, alıyor, Kars'a götürüyor ve onu öğretmen olarak yetiştirip Anadolu'yu aydınlatmak üzere Anadolu'nun bağrına salıyor. O devlet saygıyı hak eder. O devlete dil uzatanlar iflah etmezler sevgili gençler. Bu duygularla, bu anlattıklarımdan gerekli dersi çıkaracağınıza inanarak sevgili gençler, bir öğretmeniniz, bir büyüğünüz, bir amcanız, bir dayınız olarak, bir dedeniz olarak hepinizin gözlerinden öpüyorum. Allah bahtınızı açık eylesin. Allah bizim yaşadığımız sıkıntıları size yaşatmasın. Ufkunuz geniş olsun. Geleceğiniz aydınlık ve Türkçe olsun. Hepinizin tekrar gözlerinden öperek hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Daha sonra da sizi size emanet ediyorum. Bahtınız açık olsun. Geleceğiniz aydınlık olsun. Ömrünüz Türkçe ile dopdolu olsun. Sevgilerimi sunuyorum.